Yukarıda.
Enemy.
Ne yapayım arkadaşlar?
Enemy down.
Bak şuradan git. Abi.
Bir dakika Ares.
Yani bir yapayım jet basıyor.
Ne vardı baba? A V M.
Bak taklidi yaptım şimdi ki.
Gitti biri bayıldı.
Şimdi ben geldim. Nerede ben böyle tekim.
Nerede ki adam?
Enemy down.
Biri de burada.
Geliyorum baba.
Vuramadım. Güzel bu. Arkadaşlar yeni bir P U B G Mobile videomuza daha hoş geldiniz. Umarım bu videomuzu da beğenerek izlersiniz ve like atarsınız. Ee, like atmayı unutmayın çünkü bizim için çok önemli. Bazı arkadaşlar emeği saygısı yok. Dislike atıyorlar arkadaşlar. Lütfen siz yapmayın. Siz dislike atmayın. Beğenmeseniz bile atmayın arkadaşlar. Ee, çünkü herkes beğenmek zorunda değil zaten. Bu arada V P çekilişimiz var. on Kasım'da V P çekilişi yapacağız. Bu V P çekilişinde de tam beş kişiye V P vereceğiz arkadaşlar. on Kasım'da yapıyoruz. Unutmayın. Yapmanız gereken kanala abone olmak, videoya like atmak ve videoyu izlemek. Çünkü video ile alakalı bir, e, basit ve e, kolay bir soru soracağız ama izlemeniz gerekiyor. V P'ye katılacak arkadaşlar yorumlar kısmına I D'lerini bırakmayı ve katılıyorum demeyi unutmasınlar arkadaşlar. Hadi şimdi videomuza geçelim.
Bir şey yok.
Kimse de bir pas yok. Herkes herkes. Biri pas almamıştı, almamış, almamış. Peki ben de at kurtardım.
Atla baba yan yan falan.
Hmm.
Bir kişi geldi.
Adam burada. Deniz burada. Bot var o zaman. Beni vurmadığına göre.
Nerede ki? Aa nerede dedim? Bir cevap verin.
Nerede kardeşim? Burada işte. Nerede ya?
Aa!
Burada dedin nerede?
Enemy. Enemy down.
Lootlayın gençler, lootlayın. Ha geldi adam, sahibi geldi.
Enemy. Enemy down.
O da gitti.
Enemy.
Daha var baba takım arkadaşlarım.
Bunun dört kişi zaten işte. İkisi gitti.
Enemy.
Hakim düştü.
Enemy down.
Ares.
Bak gene adam şuradan. Bak şuradan git. Abi.
Bir dakika Ares.
Deniz ben de düştüm.
Ba maşallah ya.
Ben düşeceğini tahmin
Adamda sıfır can var Deniz. Adamda sıfır can var. Ha, orada orada. Bas.
Enemy. Enemy down.
ettim. İlk önce beni kal.
Bir botları halledemediniz ya.
Ben de peki.
Vallahi doğru söylüyorsun.
Ben de peki M dört yüz S yakında iyi midir?
Hepsi bottu amına koyayım.
Ama baba şey yenememizin bir sebebi var.
Nedir siz otuz on.
Adamlar baba ilk üçte çıktılar ama yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi sonradan biz çıktık.
Hmm.
İsimler varsana. Kötü olmasına rağmen adamlar yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi olmuştu.
Beril.
Bu adamda neler varmış ya?
Beril.
Öldü mü?
Beril'in mermisi olan var mı? Beril mermisi olan. Buraya
Enemy down.
Gelsene oğlum.
M dört. M dördün full olmasına son bir şey kalmıştı.
Enemy down.
Beril'in full olmasına son iki şey.
Kar doksan sekiz buldum ben.
Beril'in full olmasına son iki şey.
Adam var. Ama yok bizim bizimkiler.
Bizimkilerden sadece bir var işte. Vay son iki kablomuz.
Nasıl nasıl geçiriyor? Bizon gelmişti. Onlar da benim arkadaşım kim
Enemy down.
Amına koyayım bot diye geldim adam gerçek oyuncu çıktı.
Enemy down.
Geliyorum dur. Deniz adam mı? Adam varmış burada.
Enemy down.
Buraya bir takım bastı.
Enemy. Enemy down.
Buraya bir takım beş kişi bu botu da sayar.
Ha nerede?
Vay araç var.
Bir tane gerçek oyuncu.
Bir takım ve bir tane bot beş kişi. Buralarda bir yerde. Sen abim bot öldürmüş.
Ben drop'u kesiyorum. Sen karı kesiyorum.
Abim kaç numara?
Çok düzlük bir yer olmadığı için belki.
Ben bir numarayım arası. Bir ile iki arası değişiyor.
Ha ben iki numaraya takip ediyorum yani babam. Ben babamı takip ediyorum.
Adam zannettim çalıyı.
Öyle zannedip zannettim. Ben de zannetmiştim. Dedim ki çalıları hepsini adam zannettim. Dedim ne kadar çok adam var. Dedim oyunda o kadar eğlenceli. Dedim bot mu ya? Bot bot.
Military School'a bakalım bir oraya atlayanlar olmuştur. Ağzımız almaz olsa bile geliyorlar.
Bunu taşımsın. Çek. Fışkır. Kırmızı.
Al baba drop, ben şey yapıyorum. Etrafına bakıyorum.
Enerjimi de fullleyeyim, canım da full olsun.
Ne vardı baba? A V M.
Aynen.
Susturucuyu aldım mı?
Susturucu da vardı.
Kar bıraktık. Bak kar doksan sekizi biri saklasın.
Ben bırakmadım.
Neyse gelip alırlar. Zaten kullanırlar. Baba çok güzel drop'a pusma yeri. Gel bak. Gel baba orada saatlerce duran Ares.
Hmm.
Yat.
Ha biri geldi, botmuş. Dur A V M ile vurayım bot. Vuramadım.
Enemy. Enemy down.
Güzel vurdum.
Yatsın bu oyna.
Yo, nereye çıkayım? Tamam canım işte.
Nereye gittin? Nereye?
Adamlar burada geliyor.
Bakayım. Sen orada mıydın baba biz? Alana gidiyorduk.
Bu ne oğlum? Bak yani.
Tut tut tut.
Geri Deniz iki kişi var, geliyorlar. İki kişiler.
Geliyorum baba.
Gelsinler.
Biri de burada.
Geliyorum baba.
Taramalı içerisinde.
Kar doksan sekizi kullanacağımız yer geldi.
Bot dediğiniz kişi şimdi bir pro oyuncu. Pro oyuncu. Pro oyuncu. Bot taklidi yaptım. Şimdi pro oyuncu. Pro oyuncu.
Siz görün.
Gitti biri, bayıldı ha.
Enemy down.
Baba biraz da bize bırak keklikleri.
Kekliklerin yanında ben geldim. Ben bunu yardım için. Ben ne yapacağım bu keklikler?
Nerede ki adam?
Enemy down.
Nerede baba adam?
Burada mı adamlar? Bir kişi kaldı Deniz.
Baba oyunda mı birisi kaldı?
Yok oğlum ne oyunda bu?
Takımda.
Oyun duruyor. Olduğu gibi. Adam yanında kimse yok.
Diğerini kaldırıyor ya.
Nerede ki bu adam?
Bunun da A V M'si var mı?
Alıyorum Ares ben.
Tamam.
Ya Ares ya bir şey de bırak ya.
Tek tek aldım.
Yo yo al tamam oyun bitti zaten. Ben alıyorum.
Enemy.
Geliyor Deniz, adam arkada.
Enemy down.
Diğeri nerede?
Bilmiyorum abi.
Vurun şunu lan. <laughs> Abi hepsinizi vuracak sanki.
Alan öldü.
Alanı öldü dingil. <laughs> Şaka gibi ya. Vuramadınız ikiniz de. Bir de beni kaldırmasın.
Daha sen de botu vuramadın.
Ben kaldım.
Nerede botu vuramadım?
Adam iki kişiyi indirdi. Ben babamı tutamadım. Yok. Ölürüz.
Kaldırdım ben.
Kaldırmayın.
Canım gitti.
Daha direkt bandaj basıp şey yapıyorsun.
Baba dur, sana kit atayım.
Hmm. Var var, sen git devam et.
Ben devam ediyorum baba. Adam çünkü bayağı hızlı vuruyor.
Ben adamları lootladım, iyi bir şey çıkarttım. A V M.
De, bayılacaksın hadi. Fazla bas, bez bas.
Enerji var.
O durdu mu çok vurur ha.
Kapanırsa çok gidiyor bak. Kapandı kapandı hızlı vuruyor bak.
Dursun da daha iyi olaya.
Fulledim ben bunu.
Bastım ben de fullledim.
Bak en azından kitap almış, hiç çalışmıyorsun ha.
Bir de şırınga basayım.
Bu adamlar.
Ben ders kitabı değil ki o.
Yine gittiğimiz geldiğimiz yere geldik ya.
Ne demiştik baba?
Almışlar zaten bunu.
Yine drop düşüyor.
Ama
Enemy. Enemy. Enemy down.
Yanıma bak ya. Onu bitirin baba, o iyi. altı x'i var onun kesin.
Tamam. Gel.
Bitti.
abi, abi bu adamın sekiz x'i var.
Lan lootlanıyor maalesef sen.
Rüzgar.
Adamlar da diyoruz, adam hala umurunda değil ya.
Enemy. Enemy.
Biri burada gitti.
Enemy down.
Biri burada gitti.
Yukarıda.
Enemy.
Ha canı canı bomba atayım çık, bomba atayım çık.
Ne çıktı baba ya? Ölmüş zaten.
Enemy down.
Bir kişi kaldı.
Takım gitti bu dört kişilik takım.
Onu da aldığım zaman baba on iki kilo diyor. Bir şey, bir tane kill rekoru çıkıyor.
Vallahi.
Onu da buldum.
Buldun mu?
Enemy.
Tak.
Adam saf dışı kalmış.
Oraya mı saklanmış ya?
Saf dışı kalmış baba. Adam kar yağıyla duruyor.
He. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir sonraki güzel ve eğlenceli bir videoda daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.